Evet, geldik. Şimdi hemen arkadaşlar gidelim, giyinelim, sonra çıkalım. Evet, şimdi arkadaşlar giyineceğim. Ne giysem acaba? Şuna bakayım. Yok. Olmaz. Bunu giyeyim. Oo, çok güzel. Bunu giymeyeceğim. Aa, bak bayağı iyi. Başka bir de şu bir tane daha vardı galiba. Ha, şurada şurada. Buna bakayım. Aa, bak bu da çok tatlı. Bu da çok tatlıymış arkadaşlar. Ne giysem? Ben bunu giyeceğim. Evet. Ama bu da bana çok yakışıyor. Ay dur, bu değil, pardon. Bu değil, bu değil. Şu. Bu da bana çok yakışıyor. Ten rengine falan bayağı uyumlu bu. Bilemedim. Bilemedim arkadaşlar. Bence ikisini de alayım ben arkadaşlar yanıma. Ben ikisini de yanıma alacağım. Böyle bir çantam var arkadaşlar. Ben bununla gideceğim. Ya da belki de şununla giderim. Böyle bir çantam da var. Bunun içinde kredi kartım falan filan var. Hangisiyle gitsek? Bir dakika arkadaşlar. Oğlumun çantasında bir tane bir şey vardı. O benim. Şurada. Heh, bakın bu arkadaşlar. Bunu yanıma alacağım. Harika. Şimdi hangi çantayı seçsem? Bu çanta da çok tatlı. Bu çanta da çok tatlı. Hangisi bana daha uyumlu? Oh, she's super psycho. Oh, she's super psycho. Arkadaşlar bu daha uyumlu. Ben şunu alacağım. Ben bunu alacağım. <laughs> Deneme şeklim de ama fena. Evet arkadaşlar, hazırız. Şimdi çıkacağız arkadaşlar dışarıya. Harika bir gün olacak. İnanmıyorum. Yanıma birazcık dolar, altın falan filan mı alsam? Yok, almayacağım, vazgeçtim. Hadi gidelim. Aa, telefon olmazsa olmaz. Telefonu unutmayalım. Scroll. Just.